Dünya Temizlik Günü kapsamında her yıl küresel olarak dünyanın çeşitli noktalarından bir araya gelen Let's Do It gönüllüleri çöpsüz bir gezegen sloganıyla Meriç Nehri kıyısında temizlik etkinliği gerçekleştirdi. Let's Do It Türkiye Edirne Koordinatörü Berfin Kandil, amacımız sadece çöplerimizi temizlemek değil, çöp körlüğümüzü de yenmek istiyoruz şeklinde konuştu.
Let's Do It 2008 yılında Estonya'da ortaya çıktı. Sonrasında bütün dünyada global olarak gerçekleşen bir temizlik hareketi haline geldi. Let's Do It'in amacı yalnızca çevremizdeki çöpleri toplamak değil, çevremizi çöplerden arındırırken aynı zamanda çöp körlüğümüze de dikkat çekmek. Çünkü hepimizin bildiği gibi yani son yıllarda ne kadar fazla konuşulsa da yeteri kadar konuşmadığımız bir çöp problemimiz var. Ve bu bütün dünyayı etkiliyor, bütün ekosistemimizi etkiliyor. Dolayısıyla biz burada etrafımızı temizlerken, Edirne'de birçok noktada bu hareketi gerçekleştirirken aynı zamanda da atık problemimizi nasıl daha çözülebilir bir hale getirebiliriz, bunu konuşuyoruz. Bugün buradaki amacımız da gönüllülerimizle birlikte plastik problemimizle ilgili neler yapabiliriz, atık sorunumuzu çözmek için neler yapabiliriz, bu problemi nasıl daha herkesin bildiği, bilinçli olduğu bir noktaya getirebiliriz, bunu tartışmak. Dediğim gibi amacımız yalnızca çevremizi temizlemek değil, aynı zamanda bugünü çevre bilincimizi arttırmak, çöp körlüğünü yenmek için kullanmak istiyoruz.
Burada en çok fark ettiğimiz şey insanların doğanın güzelliğinden yararlanırken maalesef yediklerini, içtiklerini, çöplerini doğaya bırakıp burayı terk etmeleri. Maalesef bu çok üzücü bir durum. Biz de şimdi buradaki çöpleri temizlemeye geldik. Bunları topluyoruz ama gerçekten çok üzücü bir manzara. Şimdi öncelikle bu çöp olarak nitelendirdiğimiz malzemeler aslında geri dönüşümü mümkün olan malzemeler. Eğer biz bunları geri dönüşüme tekrar kazanırsak gerçekten kullanılabilir hale getirmiş oluyoruz. Ama doğada bu şekilde bıraktığımızda çok uzun yıllar boyunca bunlar parçalanmadan kalabiliyorlar. Parçalandıkları zaman da özellikle suyun içerisinde bulunan teneke, metal gibi yapılar suyun içerisinde bir takım fizyolojik olayların değişmesine neden olabiliyor. O yüzden bunların mutlaka geri dönüşüme alınması ve asla doğada bırakılmaması gerekiyor. Herhangi bir pikniğe, ortama gittiğinizde, doğaya gittiğinizde size ait özel bir eşyanızı orada bırakmıyorsanız, yanınızda götürdüğünüz su şişesi, cam şişe, plastikler vesaire gibi materyalleri de orada bırakamazsınız. Çünkü onlar size aittir artık. Bunları alıp mutlaka o doğada bırakmadan evinize götürmeniz gerekiyor.